Merhaba arkadaşlar, bu videoda size ücretsiz, profesyonelce nasıl YouTube küçük resmi oluşturacağınızı göstereceğim. Bunun için kullanacağımız site pixlr. Pixlr sitesine ücretsiz bir şekilde abone olduktan sonra burada Pixlr i'ye tıklıyorsunuz. Sonra açılan menüde Create New'e tıklıyorsunuz. Full HD'yi seçiyorum. Projeme bir isim veriyorum. Taslak ismini verdim. Create'e tıklıyorum. Sonra YouTube'da ilgili videoya uygun imajlarınızı yüklüyorsunuz. Bunun için burada katmanlar menüsünde artı butonuna tıklıyorum. Sonra imajı seçiyorum ve indirmiş olduğum resmi aç diyorum. Resmim sayfaya geldi. Bunu istediğim ebatlarda ayarlıyorum. Sonra arka plana bir dolgu eklemek istiyorum. Bunun için birinci katmanımı seçiyorum ve burada gradient butonuna tıklıyorum. Sonra gradyenimi uyguluyorum. Bu rengi beğenmedim. Ctrl Z ile geri alıyorum. Buradan rengi seçiyorum. Örneğin bu arka planda kullanmış olduğum resme uygun bir desen bulmam lazım. Bunun için şunu seçiyorum. Bunu yaptıktan sonra bu videoyu temsilen bir metin eklemem lazım. T'ye tıklıyorum ve boş bir yere tıklıyorum. Add butonuna tıklıyorum. Burada vurgulayıcı metinde yazmam gereken şey neyse onu yazıyorum. Örneğin güneş gözlüğü incelemesi. Hepsini seçtim. Renk olarak beyaz kullanmak istiyorum. OK butonuna tıklıyorum. Sonra bunu şablonda istediğim noktaya yerleştiriyorum. Size bölümüne gelip metnimin boyutunu ayarlıyorum. Şu uygun. Sonra mouse'umun sol tuşuyla bunu sağa sola çekiştirerek pozisyonunu ayarlıyorum. Burada Arrange butonuna tıklıyorum. Sonra resmi istediğim noktaya ayarlıyorum tekrardan. Buradaki metini daha sonra değiştirmek isterseniz tekrardan bu metin seçiliyken buradaki T butonuna tıklıyorum. Sonra Settings kısmına geliyorum. Buradaki butona basıyorum ve burada bunu bold yapıyorum. Metni ortalamasını istiyorum. Burada Styles kısmı var. Buna tıklıyorum ve burada buna bir gölge eklemek istiyorum. Buradan gölgeyi siyah olarak seçiyorum. Burada bulanıklık derecesini siz ayarlayabiliyorsunuz. Ben bunu 0 yapıyorum. Sonra aşağı doğru ilerliyorum. Burada dikeydeki gölge pozisyonu, yataydaki gölge pozisyonu ayarlarını yapabilirsiniz. Şu an için uygun. Opacity değerini 0 yaparsam görünürlük 0, %100 yaparsam görünürlük artar. Şu an biraz daha vurgulayıcı olduğu için bunu seçiyorum. Ve YouTube küçük resmimiz hazır. Eğer siz de hazır olduğunu düşünüyorsanız File menüsüne gelip burada Save'e tıklıyorsunuz. Burada projeye vermiş olduğunuz isim direkt karşınıza çıkıyor. Bunu hangi formatta kaydetmek istiyorsanız bu formatı seçiyorsunuz. Ben PNG'yi seçiyorum. Ve YouTube küçük resimleri de 2 MB'ın altında kabul ettiği için şu an bu boyut yeterli. Sonra Download'a tıklıyorum. Ve kayıt işlemi gerçekleşti. Artık giden bu dosyayı YouTube küçük resim olarak kullanabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.